A'da yirmi kişi geliyorlar.
Kanka hile. Yok ben Yok ciddiyim hile, öyle bir şey yok.
Hile oğlum ya.
Ya bu çocuk mal.
Tamam ondan da tek yiyince görürsün.
Kaçın bence.
Ben tek yemem ki. Tek atarım.
Peki. İzle.
Ben tek atarım.
Kardeşim.
Ay!
Ayakta kalan son.
Öldürdün kanka.
Spike yerleştirildi.
Ben tek
Ben tek atarım ben.
Yara katanı ya, report.
Topin sıçtı.
Orospu'nun sıçtı sen.
Sevdan içimi yakar her baktığımda, gelir gözlerin aklıma her yattığımda.
İtadaki.
Öyle mi?
Allah'ım duy sesimi, ayırma sen yarım ile sesimi nefesim. Haykırıyorum dağlara, Allah'ım duy sesimi, ayırma sen yarım ile sesimi nefesimi.
Yapma, yapma,
ya ne yapabilirim? Ne yapabilirim ya?
Al dedikten sonra önündeki adama vuramamışsın.
Ne oldu? Al sandın değil mi bizi? Karı. Seni böyle karımız yaptık işte. Dur şu an gel buraya kuralım da.
Sen gel gönlüme yerleş.
Ne oldu B sandın değil mi bizi aptal?
Merhabalar. Sana ay güneş ellere yar olamaz. Sen gel gönlüme yerleş. Sevdan içimi yakar her
Ay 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 ay. Ya yok abi
gözlerin aklıma her yattığımda haykırıyorum. Allah'ım duy sesimi,
Benim de çocuk orada değil.
Sesimi nefesim haykırıyorum. Allah'ım duy sesimi, ayırma sen yarım ile.
Ben öleceğim gerekiyor atıyor. Maymun gibi ya. Bırak artık peşimi. Lan o yiğit.
Honza'da.
İkisinde de beni vurdu ya.
Kodumun oğlu. Alırım aklını.
Gene adam koşuyor gene.
Arda.
yüz otuz beş altmış yedi yirmi yedi.
Batu. Bu ulti ne Batu?
Gelsinler amına koyduklarım.
Geldiler.
Pardon.
Flex.
Flex.
Az daha bunu kilitliyordum bak, çok korktum ya.
Ama benim Cypher'ım yok.
Hocam kusura bakmayın, Reynes'i çaldım ama sıkıntılı o pinginiz hazır yazdım normalde anlamıyorum.
Niye şey?
Tam ne alayım sen söyle aşk tamam ama Sage dışında söyleyeceksin.
Killjoy.
Şişkom ne alacak?
Her baktığımda
Çok doğru bir karar şişko.
O an alıyorsa ben
Site'da kimse yok, gelin.
Yukarıda Heaven.
Varmış. Yukarıda.
Artık öldü mü?
Hayır.
Hayır ölmedi.
Aşağı atladı.
Bana vuruyor oğlum, öldürmüşsün.
Arda nasıl oynadın? Arda nasıl oynadın?
İyiydi ben.
Ben de beğendim, ben de beğendim. Ya itadakimaz.
Sen yarım ile sesimi nefesimi.